Tünaydın, dın dın dın, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım güzel bir haftaya başlamışsınızdır. Evet, aralığın ortasına geldik gibi bir şey oldu. İşte yeni yıl planları yapanlar klasik her Aralık ayında şöyle mi kutlayacağız, böyle mi kutlayacağız? Ondan sonra işte küçük minnoş hediyeler almaya çalışanlar. <laughs> İşte aman Christmas, Noel pazarlarına gidelim, biraz da böyle o havayı soluyalım diyenler falan böyle gruplar halinde dağıldık böyle bu Aralık ayında. Ben uzun süredir video çekmiyordum. Biraz böyle kendi iç dünyama döndüm ben de. Çünkü hani ortam hakikaten böyle neyi konuşsam çok havada kalacakmış gibi hissettirdi bana açıkçası. Malum bir de havalar, yani ben İzmir'deyim, eminim İstanbul'da böyleydi. Hani diğer şehirleri bilmiyorum ama Londra ayağımıza geldi. Yani şu an en azından <laughs> Schengen'den sonra böyle İngiltere vizesi almak zorunda değiliz. Çünkü ayağımıza geldi. Allah'tan hani henüz pound olarak gelmedi diyeceğim ama o bile geldi. Yani her şey pound kıvamında zaten hayatımızda. Valla bu gri havaları falan ben severim aslında. Yani böyle hani o sonbahar, kış, o geçişler falan insanı böyle biraz daha böyle içine ışığı tutar. Hani dışarıdan alamadığı <laughs> güneşi içinden doğurmaya çalışır. O yüzden ben de böyle içimden bir güneş doğurmaya çalıştım. Böyle 2 haftadır falan bir böyle kendimle kaldım. Sosyal medyadan uzaklaştım. Çünkü hani hepimiz çok farkındayız galiba. O kadar bilmediğimiz, duymadığımız isimleri artık hepimiz fazlasıyla buluyoruz. Bir ara duyuyor, biliyoruz. Bir ara bu Polatgiller, Dilan Polatlar falan da meşguldük. Şu an bambaşka isimler duyuyorum. Dün gördüm daha doğrusu, işte Eylül diye bir kadın sanırım, bilmiyorum. Ondan sonra o yüzden bu başlığı şey <laughs> koymak istedim. Bir kremim bile yok, anlıyor musun? Hadi gülümse. Ben gülümseyemedim. Bu videoyu da birazcık da aslında dün bu haberi okuduktan sonra, yani hani Twitter eskiden çok güzel bir maceraydı. Yani ben hatırlıyorum <laughs> bir zamanlar, bundan bir 5-6 sene öncesine kadar, çok uzakta değil. Gerçekten böyle doğru habere ulaşılabilen, daha farklı içerikleri olan, yani daha farklı bir platformdu. Şu an bambaşka bir şey evrilmiş durumda. Artık haber doğru mu değil mi hiç bilmiyoruz. Tamamen spekülatif, provokatif, flip flip <laughs> falan bir yer oldu. Yani sabah uyanır uyanmaz bakıp böyle şey yapıyordum, hani ne olmuş, dünyada ne olmuş, bizde neler olmuş falan derken hiç normal haber yok. Yani işte hakeme yumruk atan kulüp başkanı mı dersiniz, işte hala devam eden savaş ve hiç sesi çıkmayan toplumlar falan böyle devam ediyor. Yani gündem gayet tatlı devam ediyor. Dün gördüğüm bir videoda şöyle bir şey paylaşmış, daha doğrusu sanırım video çekmiş, uzun uzun izlemedim ama böyle sosyal medya gelirleriyle, influencerların sosyal medya gelirleriyle alakalı bir video paylaşılmış. Ondan sonra işte sanırım o hanımefendinin de kazancıyla, aylık kazancı, bir platformdan bir aylık kazancı böyle 1,5 milyon, 2 milyon falan gibi rakamlar gördüm <laughs> gözler.
Sonra baktım. Hani insan ister istemez hani bu ayda 2 milyon kazanan insanlar kimler bunlar falan diye böyle. Ve krem çıkarmaya karar verdim. Linkini bırakıyorum <laughs> dermiş. Böyle kaydıralım falan. Yok, biz link kaydıramıyoruz. Bizim genelde bizim gibi aşırı ideal insanların genelde hayatı kayıyor bu tarz toplumlarda. Hayatı kaymıyor da yani böyle hani böyle buz pateninde kayamıyoruz biz öyle işte aylık 1 milyon 2 milyonlarla. Bizler böyle mütevazı hayatlarımızda ondan sonra işte ne derler kayak takımı da değil. Ay neydi? Böyle kızakla falan şey poşetle falan kayıyoruz. <laughs> Diyeceğim bununla alakalı değil aslında. Ben de bu haberi gördükten sonra bir düşündüm. Yani gerçekten bu ülke ideal olmayı, yani idealist olmak için çok yanlış bir ülke <laughs> olarak kanaat getirdim. İstediğiniz kadar okuyun. Hani bana tamamen bunu hissettirdi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Gerçekten merak ettiğim için çekiyorum bu videoyu. Hani burada bir elitist işte şov, burjuvalık, cart curt falan böyle işte entelektüel, narsistik bir yerden söylemiyorum bunu. Ama hani mesela kendi arkadaşlarımla da konuşuyorum bunu. Yani hani tıp mezunu arkadaşlarım var, doktor arkadaşlarım var çok fazla. Yani gerçekten kazanılan rakamlara bakıyorum, okunan okullar, hani doğru, belki doğru bir kıyaslama değil ama yani ortada korkunç bir adaletsizlik var. Yani evet, dünya adil bir yer değildi hiçbir zaman. Bundan sonra da olmayacak. Yani haksız kazançlı olacak. Hani bunun için haksız, haklıdır haksızdır hiç bilmiyorum bu arada. Yani ama gerçekten yani hiçbir şey vermeyen, <laughs> hani herhangi bir şekilde ne fayda sağlıyor topluma, hiçbir, hani illa fayda da sağlamak zorunda değil elbette ama geldiğimiz noktada çok böyle bir çürümüşlük hissiyatındayım ben. Yani hani gerçekten mi ya falan oluyorum. Hani marka çantalar, marka elbiseler veya marka olmayan çul, çaput, krem vesaire, bilmem ne makyaj malzemesi, bilmem ne dana gibi burada Gucci'ler falan. Yani hani bana çok çiğ geliyordu ezelden beri, daha da çiğ gelmeye başladı. Bu kadar bunu kusmanın, bu kadar eşyaya sahip olma arzusunun, yani sahip olma arzusunun ve sattırmanın ve daha çok kazanmanın falan bilemiyorum ne gibi bir doyumu oluyor insanlar için ya da hangi boşluğu doldurmaya çalışıyorlar, inanın bilmiyorum. Ama hani bir şöyle bir düşündüm. Hani doktor arkadaşlarım, konuyu oradan açtım. Ha bu arada estetikle ilgilenen, yani işte kulak, burun, boğaz, işte estetik vesaire, yani tıp okuduktan sonra bu alanlara kaymış <laughs> yani kaymış ve burada mesleki şeyini, uzmanlığını devam ettiren doktor arkadaşlarımla ilgili bir sıkıntı yok. Çünkü sektör, yani güzellik sektörü hani özellikle hani bu estetik durumlarla alakalı. Onların kazançları da o paralellikte devam ediyordur ayrı. Ama hani böyle daha farklı yerlerde bu alanları başka bir uzmanlığı tercih etmiş doktor arkadaşlarımı düşündüm. Öğretmenleri düşündüm. Diğer meslek erbaplarını düşündüm böyle ülke içerisindeki. Hani bu çürümüşlük sadece bizde mi diye böyle bir hani dünyaya baktım. Evet, her yerde bu influencer durumu var.
Ama hani evine böyle gerçekten hani çok zor şartlarda ve zor meslekleri okuyup kazanıp böyle hani ya ben bir doktor olsam, bak kuramıyorum bile cümleyi gerçekten. Yani ben gerçekten doktor olsaydım bir içime otururdu herhalde. Yani o böyle kendini dirsek çürüttüğüm sıraları düşünürdüm. <laughs> Hani böyle mi? Neler okumuşuz, neler yapmışız ve bu mu yani karşılığı? Ha bunun karşılığı 1 milyon ayda falan, bundan bahsetmiyorum. Sadece bahsettiğim şey, ben bu dünyadaki adaletsizlikten biraz fazla sıkıldım sanırım. Sonra oturup kendi hayatımı düşündüm. Ben kurumsal hayattan 4-5 sene önce kadar, 4-5 sene önce, 3-4 sene falan oluyor, hatırlamıyorum. Bir çıktım böyle daha böyle idealist <laughs> hani daha idealist bir yerden daha böyle fayda edecek bir şeyler yapayım. Hani patronlarımı zengin etmeyeyim veya işte kurumsal dünyaya, kapitalizme hizmet etmeden ama içinden de mecburen hani çıkamadan ne yapabilirimle alakalı bir yol arayışındayım. Hala o arayıştayım mesela. Nasıl bir fayda sağlayabilirim? Kazanır yani kendi standartlarımı bozmayacak ölçüde kazanmak benim için yeterli. Hani o hayat standartı devam ederken sistem, çünkü sistem bu. Yani bu sistemle yaşamaya devam etmek gerekiyor. Yani çıkıp da hani kahrolsun kapitalizm dediğinizde hani eve doğalgaz <laughs> faturası geldiği zaman o söylemlerin bir faydası yok. Ödemekle yükümlüyüz. Hepimiz için geçerli. Ama hani hayata daha ideal bir yerden bakıp böyle hani biraz daha ideal işlerle uğraşmak. İdealden kastım böyle mükemmel, şahane, süper bir yerden bahsetmiyorum. Kavram olarak yani daha böyle etik değerlerini korumaya çalışıp kendince bir şeyleri, yani topluma fayda veya bireye fayda veya kolektife fayda sağlayacak bir üretimle en azından hayata devam ettirme felsefesindeyim diyeyim. Daha az tüketmeye, daha minimal yaşamaya çalışan bir insanım elimden geldiğince. Birkaç hobim var, onları devam ettirmeye çalışıyorum. Bir tek olursa onlara masrafım oluyor vesaire vesaire. Yani bir şekilde hayat devam ediyor işte. Hani sahip olmaktan ziyade kazancımı daha çok keşfetmeye, seyahate, kediciklerime falan harcayan bir insanım. Böyle bir yerden baktığımda hani çok üzücü geliyor bu tablo. Yani ben 3 üniversite bitirdim. Hani farklı bölümler, yani kendi ana dalım yanında 2 tane daha farklı böyle açık öğretimde hani şey vardır ya, ne derler? Üniversite mezunu olduktan sonra istediğiniz bölüme girip okuyabiliyorsunuz oradan işte harç yatırma karşılığı Anadolu Üniversitesi. Hani onları okudum işte, o kurslar bu kurslar, hani benim gibi bir sürü arkadaşım var etrafımda oldukça donanımlı, işte oldukça böyle kendini yetiştirmiş ve hala yetiştirmeye devam eden ve hani toplumun beklediği yerlere çıkmaktansa veya oralarda olup o statü içerisinde eriyip kaybolup gitmektense gerçekten kendi özgün hayatlarını ve özgün nasıl söyleyeyim, Duruşlarını devam ettirmeye çalışan arkadaşlarım var. Atıyorum yıllarca bankada çalışmış veya işte başka kurumsal firmalarda çalışıp yeter artık bu sömürü düzeninden çıkayım ama başka bir şeyler yapayım diyen arkadaş grubum var. Yani özellikle bir şeyler yaparken hani sadece hani kar marjı odaklı veya tamamen kazanç, sadece kazanç odaklı, sadece para odaklı veya işte marka, baştan aşağı marka giyinelim falan gibi durumlardan uzak insanlar var etrafımda, daha sade yaşayan. Onları düşününce hani ve kendimi de bu potaya soktuğum zaman gerçekten <laughs> galiba Türkiye yanlış bir ülke bunun için. Yani hani burada ülke boklaması yapmıyorum ama geldiğimiz noktada korkunç bir çürümüşlük hissediyorum. Böyle korkunç bir etik yitimi var. Hani baktığınızda hani şey vardı ya böyle Cem Yılmaz'ın söylediği hani biz marjinaldik diye. Gerçekten TikTok bende yok, hiçbir zaman açmadım. Hani bunu da aman Allah'ım bu yok ben çok şey bir insanım anlamı değil. Benim hoşlandığım bir platform değil. Boş beleş bir platform bana hiçbir şey vermiyor. Yani eminim ki influencerların orada olmasının sebebi daha çok gelir elde etmektir. O ayrı, o e-ticaret kısımlarını bilmiyorum ama gerçekten çok rezil şeyler var. Yani TikTok olmasın, o zaten insanın herhangi bir sosyal medya hesabının olmasına gerek yok. Yani haberleri <laughs> açtığınızda da hani sadece Twitter'ınız olsun mesela atıyorum. Orada da zaten her şey görünüyor. Ben sadece Instagram ve Twitter kullanıyorum. Facebook zaten bambaşka bir yer olmuş vesaire. O yüzden ortalık çok saçma bir şeye döndü. Yani hani böyle sosyal anlayış, etik değerler, insanların başarı algısından tutun, işte mutluluk pompalayan hesaplar böyle işte böyle bir sunilik var. Ben gerçi şu an ben bile mesela şu an hani bu videoyu çekerken hani oturup çok düşünüyorum. Düşündüm aslında ben burada ne anlatacağım acaba, ne konuşacağım falan diye böyle hani bir şey hakikaten çok da içimden gelmemeye başladı. Hani yaşadıklarımı anlatmak haricinde. Ama sonra kendi amacımı hatırladım. Ben de bu platformu açarken işte Yarım Akıllı Çeyrek Entel aslında benim kitabımın ismiydi. Onu yazmaya kendi içimde devam ediyorum yani. Hani havalar çok müsait bunun için. Londra'ya gitmeme gerek kalmadı. <laughs> Ama onun haricinde hani benim yola çıkış amacım da zaten hani o kendi minimal hayatımda bu minimal hayatı yakalamış yaşayan insanlarla bir araya gelip kendi içimizde belki ileride bir şeyler yapabiliriz. Veya biz ne sunabiliriz? Hani bu kadar suniliğin işte ne bileyim abuk subuk marka dünyasının aşırı tüketimin pompalandığı, insanların sadece sahip olmakla ilgilendiği, işte marka arabalara, marka evlere, daha büyük evlere bilmem ne falan böyle vahşi kapitalizmin vahşetini yaşayıp bir de bunu pompalayan kitleden uzak biz ne yapabiliriz? Bir şey yapabilir miyiz? <laughs> Önce bireysel hayatlarımızda. Sonra acaba kendi küçük dünyamız hani başka bir şeylere en azından birilerine vesile olur mu? Birilerine Hani kendilerini kötü hissetmemesi adına en azından bir nasıl söyleyeyim, bir ses olur mu diye düşündüm. O yüzden de ben hani ara ara böyle video çekmeye devam edeceğim. Bir şeyler paylaşmaya devam edeceğim. Çünkü hani böyle çok kendi hayatımda hep söylüyorum hani zaten çok büyük mutlulukların peşinde olan bir insan değilim. Büyük mutluluklardan kastım hani böyle maddesel şeylerin büyüklüğü, markası falanla tatmin olan veya bunları aç bir insan değilim. Hani bunlar beni mutlu eden şeyler değil. Hani ben doğanın içinde mutluyum, hayvanlarla mutluyum. Zaten evden dışarı çıktığımda insanlardan çok hayvanlara selam veriyorum. Hani böyle günaydın falan, onlar dönüp en azından gülümsüyor veya miu falan diyor. Hani kediler, <laughs> insanlar aynı asansörde bile böyle bakıp böyle falan cevap vermiyorlar yani. Öyle bir öküzlük sarmış dört bir yanı. O yüzden hani tabii bu biraz şey oluyor, hani enerji depresif olunca tabii bütün her yere, topluma yayılıyor. Yani depresyon bireylerin çoğu, yani birçoğumuz depresyondayız belki ama minör ama majör. Ama aslında bu kolektif de bir depresyon. Yani hani bir kesim gerçekten çok ağır şeylerle mücadele ediyor. Ağır bir yoksullukla, ağır bir ekonomik süreçle mücadele ediyor. İşte öbürü atıyorum işsizlik çok başka bir şey seviyede. Hep konuşulan şey yani bu kadar hiper enflasyon ortamında zaten ahlak da hiper değer kaybına uğruyor. Hiper değer kaybı yaşanıyor. O yüzden ahlaki bir sıkıntı içerisinde olduğumuz kanaatindeyim. Bilmiyorum nereye gidecek. Umarım bir noktada bu düzen artık dibin dibinin dibinin daha ne kadar dibi kaldı hiç bilmiyorum açıkçası. Ama o dibi de gördükten sonra kendi içinde bir farkındalıkla yavaş yavaş uyanışa geçer. Toplumu değiştiremiyorsak bu kadar şikayet etmenin manası yok diyor. O yüzden kendi kişisel hayatımda ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışırken de bir yandan da ben konuşmayı ve aktarmayı çok sevdiğim için bunları böyle aktarmaya çalışıyorum. Aktaran insanları dinliyorum. Onlar ne yapıyormuş, ne kitaplar okuyormuş, yani nasıl bir yöntem izliyorlar vesaire diye. Kendi içimde de kendi içime böyle bir yol haritası çiziyorum hayatımda. Hani nefes aldığım müddetçe de hani sabah uyanıp kuşlara yem vermeye, kendi kedilerimle konuşmaya, sokaktaki hayvanları beslemeye, güneş açtığında yaşasın demeye falan devam ediyorum. Çünkü böyle mutlu olan bir insanım. Hani bu ara bir de ayçiçeklerine taktım. Durup durup kendime ayçiçeği alıyorum falan böyle. Hatta ayçiçeği artık aldım, yanına bir tablosunu falan <laughs> yaptım. Sonra baktım ben niye ayçiçeğini taktım bu kadar? Ya ayçiçeğin bir manası var mı diye, böyle spiritüel bir manası var mı diye aradım. Güzel bir manası varmış. Ayçiçeği zaten güne bakan demek. Hani güneşe bakan, yüzünü güneşe çeviren. Herhalde bu Londra havasından mütevellit ben de yüzümü böyle güneşe çevirmek istediğim için belki içsel olarak daha çok bu ara ayçiçeği oluyorum. Ama mevsim olarak Nergis ve Sümbül mevsimine girmiş bulunmaktayız. Benim için onlar anne çiçeğiydi. Yani küçüklüğümden beri anneme çok alırım. Sonra kendime de almaya başlamıştım işte kendi evime geçince vesaire. Mis gibi kokarlar. O yüzden hani muhtemelen bir 15 gün sonra Ocak ayından itibaren Nergis'e geçeceğim. <laughs> Ben kendime çiçek almayı çok seviyorum.
Kendimi bu şekilde onurlandırmaktan mutlu oluyorum. Yani çünkü insan kendine de hediye almalı. Geçenlerde bir Noel kermesine gittim işte. İtalyan Kültür Merkezi'nin İzmir'de Hava Gazı Fabrikası'nda bir Noel kermesi vardı. İşte pazar günü gittim. Ondan sonra kendime minnoş hediyeler aldım. Sevdiğim arkadaşlarıma birkaç hediye aldım. Dönüşte işte kendime yolda çiçekçiden ayçiçeği aldım falan. Ve insanın kendini böyle küçük şeylerle şımartması, küçük besinlerle şımartması bence çok tatlı bir şey. Yani hani umarım hani herkes kendinde öyle, kalbinde öyle küçük bir oda bulur ve orada keyifle kahvesini içer. Çünkü hani öbür türlü çok büyük tatminsizlikler var etrafımda da gördüğüm. Yani hani olmayacak hayatlara, olmayacak hayallere doğru kendinden çok fazla taviz verip onları elde etme hırsıyla dolu çok fazla insan. Evet, telefonum çaldığı için yarım kaldı. O yüzden hani bu hırslara ne kadar az yenik düşerlerse <laughs> veya ne kadar daha reel hırslara sahip olurlarsa bence daha böyle en azından hayatlarıyla alakalı tatminkar bir noktaya gelirler diye düşünüyorum. Ve hayat sürekli tatmin olacağımız, sürekli mutlu olacağımız, sürekli işte harika bir lineer bir çizgi hiçbir zaman olmayacak. Hiçbir zaman da değildi. İnişi var, çıkışı var. Ama sanıyorum insanın içindeki o yaşam sevincini bir yerlerde yakalayıp daha ufak şeylerde bulması en azından insanı dünyadaki daha büyük krizler olduğunda veya kişisel hayatında daha büyük krizler olduğunda daha ayakta, daha diri tutar diye düşünüyorum. Bugün böyle kısa bir video çekmek istedim. Dediğim gibi böyle aylık kazançlarımız hani böyle çılgın rakamlar falan böyle bir linkle falan <laughs> değil. Olsa mıydı? Yok. Vallahi tercih etmezdim. Ne yalan söyleyeyim. Hani para insanı mutsuz etmez ama sadece mutlu da etmez. Önemli olan o parayla ne yaptığınız, ne kattığınız kendinize veya nasıl yaşadığınız bana göre. Yani hani etrafta çok parası olan çok insan görüyorum mesela. Hani ne yapıyor? Atıyorum en iyi arabayı çekiyor altına mesela. O onunla mutlu. Tamam, bir şey demiyorum da yani hani dediğim gibi sahip olmak yani çok fazla, yani bu dünyada bile misafirken çok fazla sahip olma fikri beni çok irite ediyordu. Yani küçüklüğümden beri zaten hiç öyle bir, ben keşfetmeyi seviyorum daha çok. Da dünyayla alakalı, dünyada işte ayak basmadığın yerlere basıp oradaki insanlar ne yapıyor, ne yaşıyor. Ondan sonra ne yiyor, ne içiyor. O keşif ruhunu seviyorum ben daha çok. Yelken zaten en büyük tutkum. Zaten o kaşifliğin, yani deniz, doğa ne oluyor, ne öğretiyor bana oradan. Yani doğayla hemhal olup onun içerisinde böyle yoğrulmaktan daha çok hoşlanıyorum ben. O yüzden de hani dediğim gibi hani çok dağıldı konu ama böyle hani bir baktığımda ortamda gerçekten bir kalitesizlik, bir çürümüşlük var. Çok boş geliyor bana gerçekten. O yüzden sosyal medyada böyle hani Baktığımda çok <laughs> gitgide hayatımda ne kadar minimize edersem o kadar daha kafam güzel şeylere yer açacak diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla uyarana da maruz kalınca insanlar işte çok fazla savaş vesaire, şu işte mutsuzluk, şiddet pornosu vesaire. Hani insan kendi içinde de bir sürekli öyle bir bilgi girdiğinde beyne, beyin de yoruluyor. Yani onları bir yere neden sonuç ilişkisi kurup bir yere yerleştiremeden böyle hani tek çizgi ölüyor herhalde o nöron mu ne oluyorsa böyle bir duyarsızlaşma şeyine doğru gitgide arttırıyor dozunu. O yüzden hani dediğim gibi hani bir kremimiz bile yok, anlıyor musunuz? Hadi gülümse. Sezen Aksu'nun şarkısına esinlenerek efendim videomu böyle bitireyim. Dediğim gibi hani bence daha mutlu, yani mutlu olmak için hani burada bir mutluluk formülü vermiyorum. Mutlu değil de yani tatminkar bir hayatta yaşamak için veya kendimizi iyi hissetmek için gerçekten daha çok krem almamıza, <laughs> ne bileyim daha çok kaza, daha çok ayakkabıya, daha bilmem büyük bir eve, büyük bir arabaya ihtiyacımız bence yok. Ama bence yok tabii ki. Bununla mutlu olan insanlar olacaktır elbette. Ama hayatta gerçekten hani dışarı çıkıp baktığınızda, yani sadece evin penceresinden hani çok kalabalık bir sitede olsa bile baktığınızda böyle gökyüzüne hani bulutların şekilleriyle oynamak bile gerçekten çok keyifli. Yani hani bazı şeyler gerçekten bedava ve çok tatlı yani hani çıkıp böyle ben mesela bu sabah uyandığımda belki buraya eklerim becerebilirsem. O kadar güzel bir gökyüzüne uyandım ki böyle hani gün doğumları, ben çok erken uyanıyorum 7-7.30 gibi ama gece oluyor tabii ki o. Ve uyandığım zaman, ama bugün uyandığımda saat 8'e doğru işte gün ayı ayarken gün doğumunda, ay konuşamadım. Turunculu pembeli falan oluyor ya bulutlar özellikle veya gün batımlarında. Bayılıyorum mesela gün doğumları ve gün batımları bile bence insanın içinde varsa, hatta yoksa bile oradaki renklere şöyle bir iki dakika bakmak, boş boş bakmak bile bence insana iyi gelmek için çok minimal şeylerden bir tanesi. O yüzden hani, evet dünya adil bir yer değil. Çok saçma insanların <laughs> çok saçma böyle yani emeksiz kazançları var. Emeksiz derken tabii bu işi şimdi böyle bunu izleyenler de belki aman işte sosyal medyaya içerik üretmek de bir emek. Evet tabii ki o da yani insanın zamanını verdiği her şey bir emek, katılıyorum ama yani neyse anladınız beni. <laughs> Bilmiyorum ben yani ben de bu videoyu çekerken bir emek veriyorum, oturuyorum, konuşuyorum, bir efor sarf ediyorum falan böyle muhakkak yani hani bunlar bir emek veya video editlemek, işte içerik olarak bir şeyler yapıyor olmak okey ama yani bilmiyorum galiba böyle çok fazla hani Trendyol linki paylaşmak emek mi bilmiyorum. <laughs> Ya da başka şeyler emek mi? Gerçekten bilmiyorum. Bütün kavramlarım benim yerimden oynadı. Yani hani bugün kendi terapistimle de aynı şeyi konuştuk. Yani dedim hani insanlar kendi içerisinde bir iç yolculuğa çıkıp böyle kendiyle alakalı bir şeylere böyle adresini bulup iyileştirmeye çalışırken açıyor Twitter'ı ve orada abuk subuk böyle <laughs> başka bir şeye maruz kalıyor. Sonra dönüp kendini sorguluyor. Ben neyin peşindeyim?
Hani ben ne anlatmaya çalışıyorum, neyin farkındalığına varmaya çalışıyorum, <laughs> nereye varmaya çalışıyorum, İnsanlar nelerle meşgul, yani demek ki kitle bunu istiyor, yani hani çoğunluk bu demek ki. Hani çoğunluğun böyle olduğu bir toplumda azınlık olmak veya işte idealist kalmak, idealist olmaya çalışmak insanı bir yerde gerçekten hırpalıyor. Yani böyle ne yapıyorum ki bene falan diye sürüklenebiliyor. Ben biraz öyle bir süreçteyim. Ha bu böyle mutsuz, böyle şey bir süreç, depresif değil ama çok düşündürüyor insanı. Yani insanın hayattaki varoluş amacını, işte yaşarken yaptıkları, yapmadıkları, hayalleri vesaireyle alakalı işte hani nasıl anlatayım, hani ben adım adım gitmeyi seven bir insanım. Bir anda böyle falan hani yükseleyim, şöyle olsun, böyle olsun insanı değilim. Ben yavaş yavaş damlaya damlaya göl olsun. İşte atıyorum böyle bir platform açtıysam işte yavaş yavaş hani anlattıklarım bir yere dokunuyorsa küçük bir şeyle başlasın. Oradan hani şey olsun falan gibi bir hevesi olan insanım. Mesela ben bu kanalı kendi narsist ilişkimden çıktıktan sonra terapi sürecimle başlamıştım video çekmeye. Ve geldiğim noktada şu an narsizm üzerine iki yaşam koçu, bir psikolog arkadaşımızla beraber, canım kadınlarımla beraber her hafta bir tane video çekiyoruz Kral Çıplak adı altında. Bu bile benim aslında dünya için küçük, benim için büyük bir mutluluk. Çünkü benim en azından burada amacım gerçekçi hedefler koyunca insan, gerçekçi ve küçük hedefler, böyle yavaş yavaş ilerleme hedefleri koyduğu zaman hayatına ve onlar olduğunda o tebessüm içinde çok tatminkar ve büyük bir yere yerleşiyor. Yani ben hani atıyorum bu kanalı açarken veya kitap yazarken bestseller olacağım, işte en iyi, en çok satan olacağım veya bir anda 10 milyon takipçim olsun mutlu olurum gibi bir hedef hiçbir zaman koymuyorum. Bana reel de gelmiyor. Yani 10 milyon, 10 milyonu sizi niye izlesin? Hani 10 milyonu da izliyor mu? Efektif mi? Verimli mi? Yani oralara bakmak lazım belki de. O yüzden ben <laughs> rafine bir toplulukla, minimal hayatıma minimal topluluklarla ama kayda değer minimallikte devam etmeyi tercih ediyorum. Bu da benim hayat şeyim. Bazısı da başka şekilde devam edecek. Ama sanki dünya sanki biraz artık bunlardan yoruldu ve bunları aslında kusmaya çalışıyormuş gibi geliyor bana. Artık bir noktada hani bu sosyal medyadaki aşırılıklar, siyasi konjonktürdeki aşırılıklar, sırf Türkiye'de, dünyada da yani bir aşırılık hali var her noktada. Hani çok kutuplaşma, çok aşırılık, fazla tüketim, işte aşırı sağcılık, işte ırkçılık vesaire, yani her şeyin çok fazlası var ortalıkta ve çok fazla da yoruculuğu, hırpalanması var ve fazla da duyarsızlaştırma da beraberinde geliyor. O yüzden belki de hani dünya ya bizi hani <laughs> silkeleyip atacak ki çok haklı bir tepki, Ya da biz bir şekilde yaşamayı, hani biz göremesek de öyle ya da böyle bu devran dönecek ve öğrenmeye başlayacağız bir yerde daha da fazla kaynakları tüketmeden diye umut etmek istiyorum. Evet, böyle çok depresif bir şey gibi oldu ama bir tabii melankolik bir yayın oldu. Ses tonu itibariyle <laughs> öyle hissettim yani sonunda. Neyse, Allah'tan pembe giymişim, böyle astronot gibi kıyafetlerim, böyle halterci gibi duruyorum. Neyse efendim, pembenin enerjisi geçsin size de o zaman. Evet, Londra'ya döndüğümüz bugünlerde bu hafta Lodos, hafta sonunda Karayel, Poyraz falan gene sıcak soğuk sıcak soğuk şeklinde devam ediyor havalarımız. Hastalıklara dikkat. Ne demiş efendim Hülya Uğur? Ben çok seviyorum onun sözüyle kapatmayı. Havalar nasıl olursa olsun sizin havanız, bizim havamız güzel olsun. Yani ne yapalım? Hayatı güzel bakan güzel görür, güzel düşünen güzel şeyler çeker diyelim. Yani hani o aşırı spiritüel yerden çekerek hani. O yüzden iyi şeylere odaklanalım. Yani evden dışarı çıktığımızda insanlara günaydın diyelim. Demesinler de biz diyelim. Yani 3 kişiden işte atıyorum ikisi demez. Bir de o da size günaydın der. İnsanlara atıyorum alışverişe gittiğimizde kasadaki hanımefendilere, beyefendilere güzel şeyler söyleyelim. Değil mi? Birinde güzel bir şey görüyorsak söylemekten kendimizi esirgemeyelim. Nezaket kimseyi öldürmez ama başkalarını mutlu eder diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni seneye görüşürüz gibi çirkin bir espriyle <laughs> kapatmak istemezdim ama belki bu sene dolmadan son bir Aralık videosu çekerim, bilmiyorum. Ama görüşemezsek de hepinize şimdiden iyi seneler diliyorum. 2024 önce sağlık, sonra bolca iç huzur, gerçek sevgiler, gerçek arkadaşlıklar, gerçek olan şeyler getirsin hayatımıza. Hoşça kalın.